Günaydın. Herkese bol enerjili güzel bir hafta olsun. Arkadaşlar bugün İzmir'deyiz. Ya sen zaten hep İzmir'de değil misin kardeşim? İzmir'deyiz de bugün 27 Kasım 2023. Yani İzmir'le ilgili gün özelliği ne? Arkadaşlar biliyorsunuz biz tatil günleri bize bir heyecan vermiyor. Yani ama iş günlerinde heyecan başlıyor. Niye? Açık borsalar, piyasalar, ne kazandığımızı görüyoruz. Yani cumartesi pazarda kazanıyoruz. Yani para piyasası fonlarında, tahvil fonlarında cumartesi pazarda faiz yürüyor. Faiz hep yürüyor. Faiz değil. Neydi? Kar payı. Kar payı yürüyor. Cumartesi pazar da yürüyor. Ha. Yani şeye göre hani dediğim gibi bakış açısı değişiyor biliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar şöyle bugün tam 35 iş günü kaldı şeye. Yeni yıla 2024'ün ilk günü yani 2 Ocak diyelim, 1 Ocak'ta tatil değil mi? 35 gün var. O yüzden İzmir'deyiz. Askerde öyle sayılır geriye sayım yaparken değil mi? Böyle eskiden 67'den başlanıyordu. Artık yeni iller ilave oldu. Geri geri geliyor. En sonunda işte 01 Adana'dan sonra tamam terhis oluyordu. O hemşerileri veya o şehirden arkadaşları varsa onlara işte çay falan ısmarlıyorlar galiba değil mi? Öyle bir takım kurallar var. Ben o tip askerlik yapamadığım için yani ben normal 4 ay eğitim, ondan sonra da 10 ay şey yaptım. Muazzaf asteğmen olarak yaptım yani muazzaf denmez ama yani uzun uzun tadına vara vara yaptım yani askerliğin. Onun için böyle hani tezkereye gün falan sayamadık öyle söyleyeyim. Son gün bile çalışıyorduk. Şimdi gelelim şey konusuna. Hala çalışıyoruz lan. Yaş 68 son günde çalışıyoruz. Hep çalışırız. Cumartesi, pazar bizim içimiz o. Yani hobimiz o. Hobi. Hobi. Yani yoksa sıkılırız. Daralırız. Darallar basar. Ha. Onun için şimdi arkadaşlar haftaya çok güzel başlandı Uzak Doğu'dan da. Altında büyük bir artış var. Yani şu saatler itibariyle size söylersem İstanbul'da altının onsu bütün dünyada 2013 dolar 11 sente yükseldi. 2000 doların üzerindeki o kırması zor yeri kırdı şu anda. Ha, bu öğleden sonra devam eder mi Amerika'da, diğer ülkelerde? Şu anda altın Tahtakale'de şu anda bilmiyorum açık dükkan bulmak zordur herhalde sabahın 8'e. 1909 liradan satılıyor. 1901 liradan sizden alınıyor. Yani önemli bir ne diyelim şey eşik açıldı. Yani 1900'lere geldik. Bir aralar biliyorsunuz 1200 olacak mı? Bir aralar bu kanaldakileri biliyor. 300 500 300 500 diye değil mi? Fatih Ürük rakamları söylüyorduk 290'lardan. İşte böyle gidiyor arkadaşlar. Yani bak 290 300'de 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000, 1100, Frida 1200, 1300, 1400, 1500, 1600, 1900. Ben size söylüyorum 3000'i de göreceğiz, 4000'i de göreceğiz. Sadece ne beklediğin? Çünkü para aşınıyor, eriyor. Yıllık %60, 80, 50 şu anda Mayıs'a verilen hedef 70-75 arası. Resmi Merkez Bankası raporuna göre.
Öyle eriyor yani. Öyle böyle değil. Öyle 2-3 senede enflasyon falan duracak. Yani siz televizyonları çok izlemeyin arkadaşlar. İzleyin ama yani Kadir İnanır'la Kadir İnanır şeklinde izleyin. Bu iş öyle çabuk bitmez. Bak Amerikalıların tamam mı 10-12 aydır Kuşçular Cemiyeti neler yapıyor, neler yapıyor. Daha enflasyon hedefi 2'nin yakınında bile değil. 4'teler hala %100 üzerindeler. Ve pes etmek üzereler. Bankalar iflas ediyor. İkinci ticari konut ve ticari yatırımcılar iflas ediyor. Şirketler iflas kapısına geldi. Onun için yani böyle pembe tablolarla biz istersek yaparız. Düşeceğiz 50'ye 60'a 40'a 30'a falan. Abicim onları şimdi bana gelmeyin. Danimarka'ya gidin. Orada Andersen isimli bir arkadaşım var. Güzel masal yazıyor. Ha, o size tabii canım ayıp etti. Olur mu ya sen daha iyisini yaparsın der. Ama ben demem. Ben de abi ben yemez. Var yemez değil. Öyle hayvan terli. Tamam, alışmış buna. Dolar 2 lira olacak. 3 lira olacak. 5 liraya yukarı hayatta çıkmaz. Yani şeyimi koyarım. Ne diyelim şapkamı koyarım 5 lira olmaz. Diye diye geldik 29 liraya. Yani hani niye inanayım ki? Niye inanayım? Kadir niye inansın ki? Bundan sonra artık her şeyin tamamen. Ha işte insanlar iyi niyetli canım, çok da saflar. Hemen inanmak istiyorlar. Onun için ben öyle yatırım yapmam arkadaşlar. Benim hayatta bildiğim tek şey var. Amerika'da dahil, Türkiye, bütün dünya ülkeleri enflasyonsuz yaşayamazlar. Bakın şimdi Milei gidiyor Amerika'ya, dolara geçecek Amerikan hazine yetkilileriyle görüşmeye. <clears throat> Bak artık Arjantin parası erimesi bitecek mi? Hayır. Yani dolara da geçse eriyecek. Dolar kadar eriyecek. Yıllık %3, 4 daha. Abi az rakam mı? 10 senede paranın yarısı gider. Bak yıllık %4 demek 10 senede %40. Bileşiğini al %50. 100 bin doların 10 sene sonra 50 bin dolar alım gücünde. Ha, siz zannetmeyin parasını dolara bağladı artık Arjantinler kurtuldu falan. Öyle böyle bir kurtuluş yok. Zaten ben o yüzden bütün yatırımlarımı enflasyona yaparım. Enflasyon sayesinde kazandığımı hayatta hiçbir şeyden kazanmadım. Sizler hep bu kanala gelene kadar öğrendiğiniz enflasyonda sadece para kaybedilir değil mi? Yani zam alamazsın, eksik zam alırsın, malların fiyatı. Enflasyonda kazanılan tek yatırım vardır arkadaşlar. Kredili borç almak. Bakın şimdi size şöyle söyleyeyim. Ballı kaymaklı şekilde dünyadaki bütün varlıkların %85'i zenginliğin ne borsadır, ne kripto paradır, ne tahvillerdir, ne bonolardır. En büyüğü tahvil bonodur, işlem görenlerin. Ama size söyleyeyim, dünyadaki servetin %85'i gayrimenkuldedir, emlaktadır. Tamam yani bütün servetini toplarsanız dünyanın %85'i emlak. Geriye kalan 15'i tahviller, hisse senetleri, borsalar, altın, gümüş, bakır, o kadar dandik. Şimdi size de diyoruz ki bu yazının başlığında da tamam altın gidiyor, gidiyor. Çünkü niye? Nakit nakite döner.
Anında çok güçlüdür. Yani şimdi piyasalar durgunlaşacak. Canımsın. Keşke hiç kımıldamasa. Yani hatta geri gidecek. Çok kötü geri gidecek. El de koyacaklar bütün mallara, mülklere. Dahası yok mu abi? Bu kadarcık mı yani? Bakın işte %40 vergi de geliyor falan. Gelsin abi. Çifter çifter gelsin. Arkadaşlar o işler öyle olmuyor. Çünkü neden? Yönetenler yönetilenler kadar en az, yani ne yöneten kadar multi multi zengin. Ha, onların da mallarının %85'i emlakta duruyor. Anladınız mı? Ha. Onun için adam kendi kendine kazık atar mı? Ha, mış gibi yapar. Bak mış gibi yapar ama yapmaz. Şimdi bakın size çok basit söyleyeyim. Mesela yeniden değerleme oranı ilan edildi. 58 küsur, tamam mı? Bu 60 diyelim mi? Yuvarlak hesap 60 diyelim. Ha, resmi gazetede çıktı. Şimdi bakın her şey %60 artıyor. Ne zaman? 35. günde. İzmir'de işte ondan bu videonun konusu o. 35 gün sonra her şeyin fiyatı %60. Çok detaya girmeyeceğim. Araba cezaları, emlak vergileri %60. Hayır, emlak vergileri %60 artmıyor arkadaş. Onlar korumalı. Diğer her şey artıyor. Emlak vergileri sadece yarısı kadar artıyor. Anladın mı? 50-50. 50-50. Tam yansıtılmıyor. Yani isterse arttırabilirler ama yani arttırırsa halkın %60-70'i kendi evinin sahibi. Bir daha oy alabilir mi arkadaşlar siz yani ev sahiplerine böyle siz diyor kiracı kiracılar ülkenin %26'sı 25'i arkadaşlar, tamam mı? Ha. Yani siz illa ev sahibi olup 80 tane dairesi olması gerekmiyor. Yani bir dairesi bir evi olan da ev sahibi. Ve ülkenin yüzde, yani Türkiye bu oranda çok yüksek Avrupa'ya göre. Avrupa'da mesela yarı yarıya Almanya'da ev sahibiyle kiracılar. Çünkü kira koşulları çok uygun. Mesela dün bir video izledim YouTube'da Norveç'teki bir arkadaşlar çekim yapmış. Amcağız çekimi 2 sene önce yapmış. Kron, Norveç kronu işte aynı Türk lirası gibi. 1 lira. Tamam mı? Yani diyor ki işte evi diyor 1,5 milyon euro, kron aldık diyor. Ulan amma ucuzmuş diyorum 1,5 milyon. Yani bizde de 2+1 müstakil evin tamam yarı katını falan almış adam ama bahçeli mahçeli manzaralı açık havada bir ev. Ama sonra tabii dün bir daha bakıyorum ulan Norveç kronu ne olmuş acaba? Başka bir yerde geçiyor. Aha bir baktım 3 liraya yaklaşmış. Yani senin ev olmuş 5 milyon, tamam mı? Biz Türkler için, Norveçliler için fark etmiyor. Hala aynı. Onlar için hala belki de işte %1-2 artmıştır. Hani inflation kadar. Bizim için ev 3'e 4'e katlamış. Siz de diyorsunuz ki abi Türkiye'deki evler kaça katladı? Bizim için Norveç'teki evler de 3'e katladı. Amerika'daki evler de 5'e katladı. Çünkü biz alım gücümüzü yitirdik arkadaşlar. Biz eriyoruz, eriyoruz. Kendini koruyamayan eriyor. Ha. Onun için Türkiye'deki evler çok pahalandı. Norveç'teki evler de senin için 5'e katlandı kardeşim, tamam mı? Sen dünya çapında kaybettin. Sen dünya rekortmenisin. Kayıp rekortmenlerinden birisin.
En azından ilk 5'e kesin girersin. Bunun bir kere farkında olun. Zannetmeyin sadece Türkiye'de fiyatlar artıyor. Bir geliri Türk parası olan herkes için bütün dünya 3 katına çıktı pahalılık. Tamam mı? Artık Norveç'te de ev almak için 5,5 milyon lira harcaman gerekiyor. 1,5 milyonu alamıyorsun. Dolayısıyla öbür aldatmacalara, bu sosyal menülerde size sunulan alakart tabldotlara falan hiç kafayı yormayın. Ben size söylüyorum. Bulursan kredinin verirlerse, veriyorlardı, yine verecekler seçimden sonra. Başka çünkü kurtuluş yok. Yani Norveç'teki adam dünyanın en refah ülkeleri İsveç, Norveç. Adam diyor ki 25 yıllık kredi aldım diyor, tamam mı? Ancak öyle ev sahibi olabilirim diyor. Peşinat verdim %15'ini diyor, biriktirdim. 25 yıllık kredi aldım diyor. İşte hem de kron cinsinden, yani bizim TL cinsi olsa hiç sorun değil. Yani zaten 6 seneye tamamını kapatır, ev senin olur. Yani <laughs> inflation var bizde. Abi bu ortamda ev almayan, bu inflation'a para eritmeyen, tamam mı? Yani arkadaşlar benim kanalımı izleseydi İlk önerim hemen Norveç'ten yerine gelip Türkiye'den gurbetçi kredisiyle. Benim çok Almanya'da, Amerika'da, yani yaklaşık 50 ülkeden izleniyorum arkadaşlar. Ben yani aklınıza hiç gelmeyecek ülkelerden. Ben bunu YouTube'dan görüyorum beni hangi ülkelerden kimler izliyor diye. Kimin olduğunu bilemiyorum ama yani aklınıza gelecek Kırgızistan'dan tutun da hani sırf Amerika, Almanya tabii bunlar ilk sıralardan. Türklerin yoğunlaştığı bölgeler diyelim, Türk çalışanları. Gurbetçi kredisi diye bir kredi var arkadaşlar. Bu yine açılır. Şu anda da açık ama dediğim gibi şu an tadı kaçtı işin. Bir geçici. Seçimde oyları alsınlar, sonra hepsi açılacak. Ben size söyleyeyim. Mayıs, Haziran, Temmuz, ondan sonra gidiye gidiye olacak. Çünkü evsizlik ve barınma sorunu patlıyor. Sermaye yok evde. 5 kuruş yok. Ondan sonra bu sen yapamazsın, sen de alamaz, sen de kiraya vereme. Ne yapacak abi? Yani çadır kredisi mi açacaksınız halka? İkinci el, üçüncü el, dördüncü evlere çadır kredisi mi açacaksınız? Ha? Onun için hiç bunlara takmayın. Tamam mı? Bu gördüğünüz her şey şu anda böyle at gözlüğüyle bakıyorsunuz. Tamam mı? 3 aylık, 4 aylık her şeyin sonu geldi. TL çok değerlendi. TL çok değerlenecek. Kakameden çıkın. Arkadaşlar çok basit bir mantık söyleyeyim. Bir adam gerçekten enflasyon, mesela ben diyelim ki sen benim yanımda çalışıyorsun. Benim o ortama güvenmiyorsun. Diyorsun ki bana aylık maaşımı dolar cinsi ver. 1000 dolar. Anlaştık ya, ben de verdim 1000 dolar. Şimdi ben sana diyorum ki arkadaş gel şu 1000 dolar içinden çıkar. Ben sana yerli parayla vereyim. Şimdi sen açıkça maaş alıyor olsan ne dersin? Lan bu herifin kesin bir planı var, tamam mı? Yani bana öbür taraftan bir şeyleri eritecek. Tamam mı? Çünkü yani zaten dolar artmayacaksa artık taahhüt ediyor değil mi? Hiç artmayacak. Daha hatta yerli para daha kıymetli olacak. O zaman neden beni kovuyorsun lan kakameden? Ha? De ki buyurun hepiniz istiyorsanız geçin kakameye. İsteyen dövize geçebilir deyin. Ha, o zaman arkadaş ben art niyet ararım o işverende. Beni TL'ye geçirdikten sonra tak yan çakacak arkadan, tamam mı? Bir akşam bir bakmışım 1000 dolar yerine 500 dolar maaş alıyorum. Ha, onun için arkadaşlar şu anda geçmişteki Sakın boşta bulunup öyle şuna geçin, yerli malı, Türk malı kullanmalı. Tamam, enflation bitti artık anlaştık. Hala dolar 3 lira değil mi? Hani şapkamı yere koyarım 3 lirada kalacak diyenler bugün hiç yani diyorlar mı arkadaşlar hepinizden özür dileriz acayip yanılmışız falan demezler. İleride de demeyecekler. Bak bu kadar net söylüyorum. Çünkü bütün dünya bunun üzerine dönüyor. Paraları basingen, masrafları karşılayıngen halka gizli vergi inflation'ı değişik, bir tek oranları değişiyor. Çaktırmadan, hiç hissettirmeden yani böyle baştan söylese vergilerinizi 20 puan arttıracağız diye bütün halk isyan eder. Ya hiç uğraşma bunlarla diye. Bas geç diyor zaten gelir piyasaya. Sen bir bakıyorsun abi hiç vergimiz artmadı. Et 300 liradan 700 lira çıktı. <laughs> İşte böyle tatlı yollar varken milletin ne diye dikkatini çekip üstüne toplayıp kendine saldırtasınlar. Onun için enflation hiç bitmez arkadaşlar. Dünyanın en tatlı şeyi. Hani bazı arkadaşlar diyor ki dünyada reset olacak. Neden reset olsun ki? Dünyadaki 260 ülkenin 260'da memnun karşılıksız para basmaktan. Yani ben kendi kendime niye yok edeyim cillop bir sistemi? Tamam mı? Cillop'u yok etmez kimse. Onun için düşüreceğiz, savaş halindeyiz, yeneceğiz, ona öyle ezeceğiz, böyle ezeceğiz. Abi ne oldu yani 50-100 sene geçti hala artıyor bu. Yani hala Weimar Cumhuriyeti gibi gidiyoruz yani. Gidiyor, gidiyor. Onun için arkadaşlar size söylenenlere böyle işte bu vaatler, şu vaatler, o vaatler, bu kalemun, şu kalemun, bu kalemun, bunlara kulak asmayın. Siz bildiğinizi okuyun. Bak altında işte ne olacaktı? Teneke, teneke falan. İşte söylüyorum size 2100, 2200, 2500, 3000, 3500 hepsini göreceksiniz. Yeter ki o kadar yaşayın, sağlıkla yaşayın. Öyle söyleyeyim size. Ha, çok mu zengin, daha çok para kazanır mıyız? Vallahi daha çok kaybetmeyeceğim kesin. Ha, şimdi altından ben zaten zengin olmak değil, çalıntıyı korumak için giriyoruz altına, tamam mı? Yani çalınmamasını, gizli, sessiz, derinden çalınmayı engellemek için giriyoruz. Çok kısa vadelerde çalabilirler. 3 ay, 5 ay. Uzun vadede o yine geri alır kaybettiğini. Tak diye vurur ensesine geri alır, tamam mı? El ense çeker. Kırkpınar'da zeytinyağı fiyatlarının ucuzluğuna göre yoksa çiçek yağıyla alır alacağını geri. Onu siz merak etmeyin. Onun için birikimlerinizde hard asset dediğimiz sert, dokunable, altın, gümüş, bu söylediklerim hepsine geçerli. Bakır, teneke, kalay, kağıt, hurda alırım, bakır alırım, hepsine geçerli. Tamam mı? Zannetmeyin sırf altın ben altın dediğim zaman siz dünyadaki tüm elle dokunulabilir şeyleri düşünün. Tamam mı? Altın onların şeyi. Nasıl ormanın kralı aslan ya. Altın emtianın kralı. Ha, o kadar. Yani o artıyorsa buğday da artacak. Niye? O artmıyor çünkü. Para basıyorlar, parayı değersizleştiriyorlar. Arpa da artacak, petrol de artacak, hepsi artacak. Tamam mı? Bunu bilin. Çünkü karşı taraf eritiyor. Mezura mezura böyle lastikli böyle daralıyor, tamam mı? Sen de Diyorsun, altın çok arttı, düşer herhalde. Abi sen parayı bir değerlendir bak, artıyor mu artmıyor mu görürsün. Basmayın şunu, basma. Basmaneden mi geldin İzmir'desin diye. Bas parayı. Basmaneye bence Türkiye'ler, hatta bütün ülkelerin basmane diye bir semti olmalı ve de darphanelerini oraya kurmalılar. Darphane darp etmekten geliyor. Çok kötü yani değil mi? Darp etmek, vurmak, dövmek falan gibi. Şey, paraları vurarak şey yapıyorlar ya. Preste üzerine tak diyor, vuruyor metali. Sana pul oluyor para. Para pul oldu dediği o zaten. Yani üzerinde değer yoksa, yani kağıt para üzerinde değer yoksa kağıt, bir boş kağıt para. Üzerine 100 basarsan 100 oluyor. 200 basarsan 200 oluyor. Onun gibi. Bu da para pul oldu. Yani bozuk paralarda. Dolayısıyla darphanelerin adını basmane olarak değiştirmeyi teklif ediyorum. Yani yeni Türk Dil Kurumu'na. Basmane. Ondan sonra ama isterler mi? İstemezler. Abi halkta yanlış bir şey olur. Bildiğin yani kumaş basmayla falan karışır. Biz pamuğa basıyoruz. Paralar pamuk. Pamuklu kağıt öyle. Onu bilin diye söylüyorum. Şimdi arkadaşlar burada geleceğimiz konu dediğim gibi yılbaşından yani 35 gün sonra çok geç olacak. Şu an mesela konutlar size teşvik ediliyor. Nasıl teşvik ediliyor? Bakın normalde bugün aldığınız bir arsanın, arsaların en yüksek binde 3 şeyi vergisi. Şayet büyükşehir sınırları içindeyse her sene binde 6 en yüksek. Yani şöyle söyleyeyim size, hani arsanızın değeri 1 milyonsa 1 milyon, tamam mı? Büyükşehir sınırındaysa çarpı 0.06. Bu çalışmaz. Bu yeterli ışığı bulmazsa çalışmaz. Ben de şeyi kapatıyorum. Güneş ışığı girerse içerisi çalışmıyor diye. Evet, yapalım 1 milyon. Yani karşıdan siz benim yüzüme ışık vuruyor göreceksiniz. Çarpı 0.06. Yılda 60 bin lira vergi çıkar arkadaşlar. Tamam mı? Arsa en yükseği. Arsa en yükseği. Tarla en yükseği değil. Tarla 1. Ama tarla da büyük şehir sınırlarındaysa binde 2. Tamam mı? Yani arsanın 60 binse tarlanıza büyük şehirde 20 bin lira vergi çıkıyor. 1 milyon liralık bir tarlaysa. Şimdi evse binde 2. Büyük şehir sınırları içindeyse binde 4. Yani evinizin değeri, gel şimdi onu söyleyelim. Evinizin değeri çalışmıyor abi, şey çalışmıyor. En büyük bilgisayar. Evinizin değeri diyelim 3 milyon olsun. Çok çok ucuz evlere gitmeyelim. Çarpı 0.04 büyük şehirdeyseniz 120 bin lira. Tamam mı şimdi? Ulan 120 bin, 60 bin, 60 bin çok büyük vergi değil mi? İşte öyle çıkmıyor arkadaşlar. Neden çıkmıyor? Konut yatırımını kullandığı için geçmiş yıllardan şimdi kullanmıyormuş gibi yapılıyor ya. Kollamak zorundalar. Yoksa herkes çadırda kalır. Yani.